İlk başladığımız zaman altının ons fiyatı yaklaşık 650-700 dolar civarındayken şu anda 2420 seviyelerine kadar geldi. Tabii sadece Türkiye'nin ekonomisi olarak değerlendirmemek lazım ya da yerel ekonomi olarak değerlendirmemek lazım. Bunu bir makro ekonomi olarak da değerlendirmek lazım. Dünyadaki insanların işte bu sermaye fazlası veya ticaret hacmi genişledikçe bu ticaret hacminin de beraberinde getirmiş olduğu farklı enstrümanlar olabilir bu ama altına olan rağbetin azalacağını göstermez kanaatimce. Yani ben 35 yıldır kuyumculuk yapıyorum. Yani ilk başta 750, 700 dolar, 650 dolar olan altının onsu şu an 2414'e kadar çıktı. Bunun gerçekleşme ihtimali böyle 5 senede falan olacak gibi gözükmüyor. Altının kendi yerini muhafaza edeceğini, yatırım enstrümanları içinde sağlam bir yer edineceğini düşünüyorum. Ama farklı enstrümanlar çıkabilir. Daha önce Bitcoin'i biz görmüyorduk, bilmiyorduk. Şu anda ciddi bir yatırım enstrümanı olarak veya ticaretin çarkının dönmesi için bir enstrüman olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunun gibi çok farklı dijital yenilikler olabilir. Günümüze, hayatımıza girebilir. Ama bu altının fiili olarak piyasadan çekilme ihtimalini çok düşük buluyorum. Yani 3500 fiyatı çok hayal olacak bir fiyat değil. Nihayetinde geçen yılda aşağı yukarı 1650-1700 dolar, 1700 seviyelerinde altının fiyatı şu anda 2500 seviyelerinde. Dolayısıyla Türkiye'deki %50 enflasyonu ya da işte enflasyon miktarını ortaya koyduğunuz zaman TL'nin değer kaybetmiş olması altının o fiyatlara çıkabileceğini rahatlıkla gösterebiliyor. Kaldı ki doların fiyatının Türkiye'de şu anda uygun olduğunu ve ucuz olduğunu düşünüyorum. Doların çıkmış olması, ons fiyatları artmamış olsa bile sadece doların artışından rahatça 3500 lira seviyelerine geleceğini düşünüyorum. Bu muhtemelen olabilecek bir şey.
Özellikle 3500 TL ya da 3500 üzerinde çıkacağını düşünüyorum. Yani belki yıl sonunda olmasa da belki daha az bir zamanda da olabilir bu. Çünkü altına talep oluyor. Her geçen günde olacak tabii ki. Yani bizim ülkemizde adetlerimiz var, düğünlerimiz var. İşte ne bileyim ben, yatırımcılar işte parasını altına çevirebiliyor. İşte ihtiyacı zaman bozdurabiliyor. Ben hani en güvenli liman olduğunu düşünüyorum ama altında tabii ki 3500 olacağını düşünüyorum. Altın dediğim gibi şu anda bir durağan dönemdeyiz. Aslında altını şu an tam almaz zamanı diyelim. Çünkü altın şu an hakikaten 2480 seviyelerinde, 2450 seviyelerinde. Bu değişebiliyor. Haftadan haftaya değişebiliyor ama altının daha sonraki zamanlarda artacağını düşünüyorum. Hani bu dediğim gibi şu an tam insanların alma dönemi aslında olması lazım, yatırımcıların özellikle. Çünkü altın 3250, 3300, 3500 aralığında olabilir. Gram aynı, altın gramı zaten 2000 işte 2450 şu andaki fiyatı. Çeyrek bazında hani ben yine de şu anda 4500 seviyelerinde. O da yine hani 5000 civarında olabilir.
Yani bu şu anda herkesin dilinde olan bir şey. Fakat şu an bunun altı dolu değil. Genel medyada bununla ilgili de bir hava oluşturan bir kısım da var. Ama hani bunun altını doldurabilecek elimizde doneler yok 3500 seviyesi için. Ancak şöyle bir şey var. Kasım ayında faiz indirimi bekleniyor Merkez Bankası'ndan. Eğer Kasım ayında Merkez Bankası faizi indirirse 3500, hani biraz iddialı bir rakam olur ama 2900 3000'leri test edeceğimizi düşünüyorum. Altın sürekli bir mehter takımı gibidir. İki yukarı bir geri gelir. Bunu baktığımızda altın her sene yukarı doğru çıkar. Hep bir güvenli limandır altın. Önümüzdeki yıllarda da ben altının yükselişinin devam edeceğini düşünüyorum.
Yani beklenti o. Dünya piyasaları, Türkiye'deki ekonomik durum, bunlar hepsi birer bir parite. Bu pariteden dolayı da sürekli bir artış eğiliminde olan bir değerli bir maden. Evet, belki bu yılın sonunda olabilir, belki bir dahaki yılın sonunda olabilir ama beklenti gramı 3000-3500 bandı gibi gözüküyor. Aslında durağında değil. Ben bu kadar geçmiş bir yıla 34 yıl oldu. 34 yıl boyunca kesinlikle altının düştüğünü hiç görmedim. Sadece kar amaçlı bir düşüş yaşar. Ama onun haricinde altın en iyi yatırım aracı olduğu için daima bir trend yakalar. O trendle de kendini bir basamak, bir basamak, bir basamak yukarı doğru bırakır. Yani hiçbir zaman düşmeyecek bu altın. Ama benim nacizane tavsiyem vatandaşlarımızdan imkanları doğrultusunda yatırımlarını genellikle değerli maden dediğimiz yani altın üzerinde yapmalılar. Bu en iyisi 24 ayar külçe altın diyoruz. Yine 22 ayar. Bu tür altınları biriktirirlerse uzun vadeli düşündükleri zaman kesinlikle çok büyük kar yaparlar. Yatırım bazında hepsi değerlidir. Onu baştan söyleyeyim. Hepsi yatırım aracıdır. Ama aradaki alım satım farkı dediğimiz, yani genellikle bizim vatandaşlarımız hep şunu söylüyor. Biz aldık, işte yarın bozduracağız, aradaki makas en az olan hangisi diye söylenirse bizim işlenmemiş dediğimiz külçe altın. Saf altın yani 24 ayar. Onu almayı müşterilerimize, misafirlerimize, vatandaşlarımıza tavsiye ederiz. Ama sonuçta 24 ayar, 22 ayar, çeyrek altın, atölye yarım altın, bunlar hepsi birer yatırım araçları. Yalnız dediğim gibi kısa vadeli değil. Hep bunu uzun vadeli düşüneceğiz. Bu vade 6 ayla 1 yıl için olan bir süreç diyoruz. Bu şekilde birikim yapan değerli vatandaşlarımız daima kar elde ederler.
Çok bir durağan dönemdeydi. Bayağı bir geri gelmiş 2400'lere kadar, 2380'lere kadar. Tekrar harekete geçtiğinde, artmaya başladığında bu söylentiler her zaman oluyor. Yani artarken işte 3000 olacak, 3500 olacak, 4000 olacak gibi cümleler kuruluyor ama bu hemen birden olacak şey değil. Kademe kademe olacak. İşte 2600-2700 bantları, ondan sonra 2900, 2950, 2950'den 3000 bandını kırmak biraz daha zor olacak. Ama 3000 bandını tekrardan kırdığında bu fiyatlar 3300-3500'leri muhakkak bulacak. Uzun bir zamanlar değil yani yakın zamanlarda olacak bunlar. Değeri her zaman değerli. Çünkü bütün dünyanın en çok güvendiği liman altın.
Dolarda, euroda müdahaleler olabiliyor ya da bir zamanlar durağan dönemlere çok geçiyor ama altın her zaman için değerli. Bütün ülkeler bile yatırımını yaparken hep altın üzerinden yapıyorlar.